İsrail'de Ulusal Güvenlik Bakanlığı görevinden istifa eden Yahudi Gücü Partisi lideri aşırı sağcı Itamar Ben-Gvir, İsrailli esir yakınlarının tepki göstermesi üzerine İsrail Meclisi Dış İlişkiler ve Savunma Komitesi toplantısını terk etti. The Times of Israel gazetesinin haberine göre esir yakınlarının kendisini sevdiklerini yüzüstü bırakmakla suçlamasının ardından Ben-Gvir, "Keşke herkes benim gibi ilkeli olsa" diye bağırdı. Ben-Gvir'in toplantı salonundaki esir yakınlarına ayıp diye bağırarak salonu terk etmesinin ardından Ulusal Birlik Partisi lideri Benny Gantz taraflara nezaket çağrısında bulundu. Aşırı sağcı Yahudi Gücü Partisi lideri Ben-Gvir, verilen kısa aranın ardından esir yakınlarının toplantı salonunu terk etmesiyle geri döndü. Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşmasına karşı olduğunu sık sık vurgulayan Ben-Gvir, anlaşmanın yürürlüğe girdiği 19 Ocak'ta kabinede görevli diğer Yahudi Gücü Partisi bakanlarıyla hükümetten istifa ettiğini duyurmuştu.